Merhaba arkadaşlar. İki dersimizde portrede kaldığımız yerden devam etmek istiyorum. Geçen dersteki konumuzda ne yapmıştık? İki gözün birazcık detayını, iki gözün bir arada nasıl olacağını anlatmıştım. Şimdi birazcık burun ve ağız yapısını anlatmak istiyorum. Tekrar söylüyorum, bunlar çok kabataslak tarifleridir. Tarif diyorum bakın. Giriş tarifleridir portrede. Bunların açılı görünüşleri var, kişiden kişiye görünüşleri var. Daha detaylı oranlama durumları var. Bunlar siz ilerledikçe olabilecek şeyler. Şu anki görüntüler oldukça kabataslak tariflerdir. Şimdi burun yapısını tarif edelim o zaman. Burun için ne yapıyoruz? Dikey bir aks alıyoruz. Aşağıda yatay bir aks alıyoruz. Bu dikey aks aslında portrede, biliyorsunuz portrede şöyle şöyle yapıyorduk. Şu üst ve alt oval formumuz, sonra ortaya bölüyoruz. Tekrar ortaya. İşte şununla şu aradaki bölgeye neydi? Burun oturuyordu. Dikey aks ve alttaki yatay. Şimdi burada biz onu çıkarmaya çalışıyoruz. Bu şekilde aldık. Şimdi ortada istediğim, şu anda buraya sığacağını düşündüğüm büyüklüğe göre bir daire çizdim. Şimdi iki tane küçük daire yanlarda çiziyorum. Bakın bunu böyle aşağıya getirebilirsiniz, yukarı getirebilirsiniz, daha yukarı. Kişinin burnundaki yapıya göre değişecektir bu bakın. Yani yukarıdan bakıyorsanız da zaten açı daha fazla oluşacaktır. Ya da kişi kafasını eğdiyse, daha yukarı doğru baktıysa, biz aşağıdan bakıyorsak o burna, bu şuradaki daire daha aşağı düşecektir. Bunun yeri aslında şöyle yukarı aşağı oynayacaktır. Tam karşıdan bakıyorsak da kişinin burun yapısına göre bu sefer değişecektir. Şimdi eğik burun var, daha kalkık fındık burun var vesaire vesaire. Şimdi iki küçük daire yanlarda ben düz çizgiye oturttum şimdilik. Tamam arkadaşlar. Tabii sadece bu daireleri çizerek burun elde etmek zor bakın. Böyle inci tanesi dizer gibi çok zor. Ama dediğim gibi bunlar birer basitleştirici tariflerdir. Daha sonra bunları biraz daha detaylandıracağız. Şimdi burnun tabii ki nesi var? Şöyle yandan baktığımızda kemik vesaire geliyor. Burnun uç dönüşü var. Yani şu alt açısı, şu üst açısı. Açılı bir olay.
Görüyor musunuz? Böyle açılı. Bunun ortasından da dudağın üst çizgisi çıkar. Tabii bu biraz estetik ameliyat görmüş burun gibi yani. Biraz daha şöyle şöyle olanı daha normal rastladığımız bir burunda göreceğiz. Neyse, burada önemli olan şu, bakın burnun şu noktasını görüyor musunuz açının şöyle orta noktası. Yani bizim çizdiğimiz dairenin ortalarına doğru denk geliyor. Dönüş noktası var. Yani burada böyle bir açı değişimi var. O zaman ne yapıyoruz? Biz çizdiğimiz dairenin şuraya şöyle bir elipsel bir şey çizebiliriz. Burada burnun bu dönüş kısmını belirliyoruz arkadaşlar. Burası aşağısı, burası yukarısı. Aşağısı her zaman alttan ışık vurmuyorsa daha karanlıktır arkadaşlar. Anladık mı bunu? Şu noktayı tespit etmiş olduk böylece. Şimdi yanlardaki daireleri bakın buradan biraz gelerek şöyle daha prizmatikleştiriyorum. Buradan da geliyorum. Böyle şey gibi, boncuk gibi burun olmaz. Şimdi bakın buralarda çizgiyi serbest bıraktım. Burada böyle çok basit, bakın çok basit şu aralıklara oturacak şekilde, buraya bağlanacak şekilde, birazcık şu daireye taşıyacak şekilde burun deliğini sembolize ediyorum. Neden? Bakın bunlar içe doğru şöyle burun kanadı geçiş yapar şu kalınlığıyla. Oralarda çizgiyi serbest bırakıyorum çünkü portrenizde o bölgenin derisiyle bağlantı sağlayacaktır. Orada çok fazla yormayın çizgiyi. Şimdi burada tabii ki biz şuradayken burnumuzun uzunluğu belli dikkat ederseniz. Ama biz burada herhangi bir alan çizmedik, o araya oturtmadık. Ne yapıyoruz? O zaman şöyle yapıyoruz. Böyle boş sadece burun çalışıyorsak burnun şu genişliğini alıyoruz. Şuradan tutuyoruz bakın işte burnun uç dönüşünden. Yaklaşık olarak şuraya, tamam mı? Denk gelecektir. Yaklaşık diyorum. Niye yaklaşık diyorum? Çünkü uzun burun vardır, kısa burun vardır. Tamam. Şimdi şu bölgeye göre, bakın bu bölgeye göre, şu ilk dairemize göre buradan yukarı çıkarsınız. Hatta şöyle çıkayım ben. Şöyle, tamam. Buna göre daha dar olacak şekilde burada yukarıda burnun, göz çukurunun etrafından gelen burnun yukarıdaki başlangıç yerini bulabiliriz. Burada göz çukurlarına doğru iniyor. Şimdi buradan işte bu bölgeye doğru şöyle bir kemik gidişi vardır. Şu bölge kıkırdaktır. Yukarı doğru burun kemiği yol alacaktır. Burada bu kısımlar çok net görünmeyecektir. Yaşlandıkça tabii daha çok ortaya çıkar bütün bunlar. Onu da söyleyeyim. Şurada bakın, şurada çizgiyi dış bükey kavisli alıyorum. O biraz önce çizdiğimiz yolda dış bükey kavisli aldım. Görüyor musunuz? Burun kemiği böylece kendini hissettiriyor. Şimdi bu aslında bu çizgiler burada gerçekte var olan çizgiler değil. Bunlar daha çok ışık vurduğu zaman ton farkıyla bizim hissettiğimiz bölgeler. Geometrik olarak kalıpları ayırmamızı sağlıyor. Şimdi buradan yanlara doğru elinizi burnunuza götürüp de bakarsanız burnun yan duvarları, sizin anlayacağınız şekilde söyleyeyim. Yan duvarları birazcık daha elmacık kemiğinize doğru açılarak, genişleyerek geçiş yapacaktır. Onun geçiş hattı şunlardır bakın. Görüyor musunuz? Bunlar da tonlar farkıyla ancak ortaya çıkar. Yani iyi bir burun çalışmasında tonlama çok önemlidir. Çünkü bu şekilde biz çizdiğimizde burnu hissetmemiz çok zor. Tonlama yaptığımızda, ki bu tarifleri bitirince kağıt üzerinde tonlamalarını göstereceğim. Şunlar da şöyle yukarıya bakın. Dış bükey, dış bükey, arada hiçbir şey çizmedik. Otomatikman iç bükey görünüyor. Görüyor musunuz? İşte oradaki kemiğin ve kıkırdağın verdiği yapı otomatik çıkar. Şimdi burun yapımız bu arkadaşlar. Burun bundan ibaret. Şimdi bunun hemen yanına ağız yapısını, bunu böyle çekiyorum. Niye çekiyorum? Şurada önüne doğru kaymadan size ağız yapısını tarif edebilmek için burayı karaladığım için oraya çizmeyeceğim. Ağız yapısını nasıl? Yatay bir aks alıyorum. Yine dikey bir aks alıyorum. Dikey aks portremizde ortadan gelen dikey aks. Bu arada yamuk da almış olabilirim gene. Şimdi burada bakın biraz çizginin altına doğru inen bir, şöyle biraz büyütelim, daire aldım. İki tane birbiriyle eşit açılı elips alıyorum. Altta da daha büyük, ortadan diğer tarafa geçmeyecek şekilde iki yatay elips daha alıyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Ağız, dudak detayları 5 lobdan oluşuyor çizerken. Tabii bunların hepsini gözleriniz oranlara alıştığında bırakacaksınız. Şimdi bakın buradaki bu hattı tarif ettikten sonra bir birleştirelim.
Gördük mü? Burada böyle bir uçan martı gibi derim ben. Ya da işte M harfinin yumuşakça açılmış harf şekli gibi. Böyle birleştirdiğimizde aslında çıkıyor bakın. Görüyor musunuz? Bu. Şimdi burada şu alt kısmı belirleyip bırakıyorum. Üst kısım bakın şöyle belirleyip biraz dıştan şöyle bırakıyorum. Neden bırakıyorum? Aslında şurada da tabii ki şöyle bir çukurluğumuz vardır. Dudak çizimlerinde dış kontürler çok fazla belirtilmez arkadaşlar. Tonlamayla verilir bunlar. Belirttiğiniz zaman böyle bir kelebek gibi şekil çıkar, yapay bir şekil çıkar. Şurada da şöyle biraz daha şu öne çıkıktır. Bakın gene aynı yere oturtuyorum. Onun hissiyatı vardır. Şimdi bunların kalanı, bakın gitmiyorum siz de gidersiniz diye korkarak. Bunların kalanı tonlamadır arkadaşlar. Bunları siz çalıştıktan sonra tonlamamızı yapacağız. Bir aksilik olmazsa önümüzdeki hafta bu gözleri, burnu, ağzı bir portre üzerinde şöyle büyükçe kağıt üstünde yerleştirip çizgi değerleri hafif tonlamalarıyla bir şey yaparız, bir araya getiririz arkadaşlar. Bu hafta bunları bir çalışın. Geçen dersteki gözleri tekrar çalışın. Burnu birkaç kere çalışın. Çizgileriniz hafif olsun. Ağız yapısını bir çalışın. Evet, hepsini çalışın yani. Önümüzdeki derse kadar bunların bir hazırlığını yapmış olun. İsterseniz bunları bir araya getirip bir deneme yapın. Benden önce bakalım nasıl yapıyorsunuz. Onları da bir görün. Önümüzdeki derste bunların hepsini toparlayacağız. Bir portre oluşturacağız arkadaşlar. Tamam. O derste bunları tonlayacağız. Tonlamak dediğim çok açık koyusuyla değil ama biraz böyle çizgisel, vurgusal hafif tonlarla şenlendireceğiz. Ve portrenin bize doğru bakan cepheden görünüşünü çıkaracağız bakalım. Böylece bayağı bir portrede ilerleme kaydetmiş olacağız. Evet arkadaşlar, bu haftalık da bu kadar. Önümüzdeki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.